Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir bin Abdullah Ensari'den radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Az önce dostum Cebrail yanımdaydı. Bana şunları anlattı. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yemin ederek söylüyorum ki, Allah'ın kullarından biri bir dağın tepesinde tam 500 yıl ona ibadet etmişti. Bu dağ enine boyuna 15 metrekareden daha büyük değildi. Dört bir tarafı 4000 fersah uzunluğunda denizlerle çevriliydi. Allah Teala o kimse için bu adada bir parmak kalınlığında tatlı bir su çıkarmıştı. Bu su dağın eteğinde bir yerde birikiyor, o adam da buradan ihtiyacını karşılıyordu. Aynı şekilde ona bir nar ağacı vermişti. Bu ağaç da her gün bir nar büyüyordu. Bu adam akşam olduğu zaman dağın eteğine iniyor, abdestini alıyor ve yiyeceğini yiyordu. Ardından kalkıp namazına devam ediyordu. Bir gün bu adam Rabbinden ruhunun secdedeyken alınmasını, cesedinin toprak olmamasını ve secde halindeyken diriltilmesini istedi. Allah Teala onun bu dileğini kabul etti ve secdedeyken ruhunu aldı. Biz yeryüzüne her inişimizde ve çıkışımızda onun yanına uğrardık ve onun secde halindeyken ölmüş bedenini görürdük. Biz levh-i mahfuzda gördük ki bu adam kıyamet günü diriltilip Allah Teala'nın huzuruna getirilecek. Cenab-ı Hak meleklerine, kulumu rahmetimle cennete koyun buyuracak. Adamsa, hayır, beni yaptığım ameller sebebiyle cennete koyun diyecek. Bunun üzerine Allah Teala meleklerine, kulumun amellerini kendisine verdiğim nimetlerle kıyaslayın diye emir verecektir. Melekler ona verilen nimetlerle kulun amellerini karşılaştırmaya başlayacaklar ve göreceklerdir ki, sadece göz nimeti kulun 500 senelik amelini dahi karşılamamaktadır. Bedeninin diğer nimetleri ise karşılıksız kalmıştır. Bunun üzerine Allahü Teala meleklerine, kulumu cehenneme atın diye emir verecektir. Melekler onu cehenneme doğru götürürken adam, ey Rabbim, beni rahmetinle cennetine koy diye feryat edecektir. Allahü Teala meleklerine, kulumu geri getirin emrini verecektir.
Kul Allah'ın huzuruna getirilince ona soracaktır. Ey kulum, sen hiçbir şey değilken seni yaratan kimdir? Adam, sensin ya Rabbi diyecektir. Allah, bu senin amelin sayesinde mi oldu yoksa benim rahmetimle mi diye soracak. O da, senin rahmetinle ya Rabbi diye cevap verecektir. Allah, sana 500 sene ibadet yapma kuvvetini kim verdi diye sorar. O da, sen verdin ya Rabbi diye cevap verir. Allah Teala, seni denizin ortasındaki bir adaya yerleştirip tuzlu suların içinden tatlı suyu sana çıkaran, her sene sadece bir tane meyve vermesine rağmen sana her gün nar meyvesi ikram eden kimdir? Benden ruhunu secdedeyken almamı istedin. Bunu senin için yaptım. Peki bunların tümünü kim yaptı diye sorar. Adam, sen yaptın ey Rabbim diye cevap verir. Bundan sonra Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Bütün bunlar benim rahmetimle olmuştur. Seni rahmetimle cennetime koyacağım. Meleklerim, bu kulumu rahmetimle cennetime sokun. Cebrail aleyhisselam der ki, her şeyde Allah'ın rahmetinin bir tecellisi vardır. Amellerimiz ne kadar çok olursa olsun, kalpte ihlas ve takva hassasiyetleri yoksa, o ameller, temeli çürük bir bina gibi en ufak bir sarsıntıda yerle bir olmaya mahkumdur. Cenab-ı Hak, kendi katında ancak ihlaslı amellerin değerli olduğuna işaret sadedinde ayet-i kerimede şöyle buyurur. O Allah ki ölümü ve hayatı hanginizin amel bakımından daha güzel olduğunu imtihan için yarattı. Dikkat edilirse Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede kimin daha çok amel edeceğine değil, kimin daha güzel amel edeceğine önem verdiğini bildiriyor. Demek ki hak katında değerli olan bir amelin miktarından ziyade keyfiyetidir. Kalbi duyuşlarla ve huşuyla ifa edilen halisane ameller, ilahi rahmete vesile olurken, gafletle ifa edilen amellerse bunun zıddıyla neticelenebilir. Nitekim ayet-i kerimede, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar buyurulmaktadır.
Velhasıl bir kulun ne kadar ameli olursa olsun ebedi kurtuluşu için o daima Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtaç durumdadır. Ameller ebedi kurtuluş için zaruridir fakat tek başına kafi değildir. Peygamberlere baktığımız zaman onlar Allah'ın en seçkin kulları ve dostlarıdır. Onlar dahi amellerine güvenmeyip Allah'tan acz içinde af ve merhamet dilenmişlerdir. Adem aleyhisselam, "Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka hüsrana uğrayanlardan oluruz" niyazında bulunmuştur. Yunus aleyhisselam, "Allah'ım senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün eksikliklerden tenzih ederim. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum" diye dua etmiştir. Yusuf aleyhisselam, çilelerle dolu bir dünyadan sabır, metanet, şükür ve rızayla geçmiş olmasına rağmen Cenab-ı Hak'tan, "Ey gökleri ve yeri yaratan, sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni salihler arasına kat" niyazında bulunmuştur. İbrahim aleyhisselam malıyla, canıyla, evladıyla, bütün varlığıyla en ağır imtihanlardan geçip Halilullah yani Allah'ın dostu olduğu halde, "Ya Rabbi, insanların diriltilecekleri gün beni mahcup etme" niyazında bulunmuştur. Bu haliyle de Rabbinin rahmeti tecelli etmezse o fedakârane amellerinin bile bir hiç hükmünde kalacağını telkin etmiştir. Allah'ın Habibi, peygamberlerin imamı ve hatemi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir gün ashabına, "Orta yolu tutunuz, dost doğru olunuz. Biliniz ki hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez" buyurmuşlardı. Sahabiler, "Siz de mi kurtulamazsınız ey Allah'ın Resulü?" diye hayretle sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Evet, ben de kurtulamam. Ancak Allah rahmet ve keremiyle beni bağışlamış olursa o başka" cevabını verdi.